Şimdi arkadaşlar, insan kendisini günaha alıştırdığı zaman tövbe etmesi çok zor oluyor. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّا, onu dönüşmek istediği şeye döndürürüz. Başka ayetlerde Allah buyuruyor ki Allah onların kalplerinin tabiatını değiştirdi. Artık işlemiş olduğunuz günahın bir parçası oluyorsunuz. Şakalarınızda, konuşmalarınızda, eğlencelerinizde, tavsiyelerinizde hep o günahtan bahsediyorsunuz. Farkında olun ya da olmayın. O günah sizi yutuyor. Yuttuğu zaman da aşırı alışkanlıktan ötürü tövbe etmesi çok zor geliyor. Bu yüzden insanlar tövbe edemezler. Hatta insan o noktaya gelir ki yapmış olduğu şeyin günah olduğunu dahi kabul etmemeye başlar ki artık bu iman dairesinin dışına çıkmaktır. Günahlardan tövbe etmek zordur. Hiç bulaşmamak en iyisidir. Çünkü bulaştığınız şeyin parçası olduğunuz zaman artık o sizde et, kemik, kan gibi vücudunuza sirayet ediyor. Vücudunuzda kalıyor, fıtratınızı kirletiyor. İnsanoğlu tıpkı pis kokuya alıştığı gibi o günaha alışıp bir müddet sonra ondan rahatsız olmuyor. Ve bu da felaketin başlangıcı oluyor arkadaşlar.